Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle arkadaşlar Şerefsen'in yapmış olduğu bir modu tanıtacağız. Yanımda öncelikle Enes var. Enes hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla LFS'deki en iyi modlardan biri. Gerçi bana göre en iyi mod Tofaş olarak tabi. Cidden çok kaliteli bir mod. Bu arada ne diyeceğimi unuttum. Abi bu arada Enes'in rengi çok hoş. Kanka bu mor mu mavi mi ne bu ya? Böyle çok değişik.
Kanka aslında bu hani tam mavi yaptım bunu. Shader yüzünden şey duruyor. Mor gibi duruyor.
Tam mavi yaptım bir de.
Aynen tam mavi.
Oğlum böyle mor gibi durmuyor mu ya cidden? Bunu izleyiciler yazsın, mor mu mavi mi ben anlamadım bir.
Ya öyle duruyor
Sen mavi yaptım diyorsun ama hani mor gibi gözüküyor. Bu arada şöyle ben de sarı yaptım arabayı.
da.
Sarı böyle turuncuya biraz kaydırdım rengi. Çok hoş. Abi aracın hani farları falan yanmıyor ama bunun pek bir önemi yok. Hani çok güzel yapmışlar bu DDS bağlamalarını. Çok iyi bağlamışlar. Şerefsen şurada gördüğünüz gibi yazmış plakalığa falan. Aracın içerisine de asmış şuraya. Aracın içerisini göstereyim abi. Bu şekilde. Aynaları vesaire çalışıyor. Lazy bilerek takmadım. Lazy'de sorun var. Şu anlık koymadım. Aracın arkasında 4 tane buffer'ımız var. Koltuklar da bu şekilde. Kanka ufaktan bir çıkalım. Ben motoru çalıştırayım. Tamam.
Ben de ısıtıyorum biraz çıkıyorum.
Enes. Tamam ben de ısıtayım. Allah.
Ne taraf? Sanayiye doğru gidiyorum.
Aynen sanayiye doğru çıkalım. Bu arada sürtüyor her dakika benimki yere. Yani.
Aynen duyuyorum. Benimki sürtüyor sanıyorum.
Bu arada arkadaşlar şu yeni yüklediğimiz pis şadırsı cidden çok güzel ya. Abi ne sürttü be yere.
Oy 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 oy. Lalalalalalala.
Lan lan lan. <laughs> Bu arada aynı anda yeniledik.
Arkadaşlar olabilir. Videoda olabilir bunlar.
Aynen sorun yok ya. Hepiniz bizdensiniz. LFS camiası bizi tanır. Ha bu arada unutmayalım. Buradan Umut abiye, yani Army Garage'ın sahibine buradan selamlarını gönderiyorum. O beni bilir. Bize server açtı sağ olsun. Video çekelim diye falan. Aşağıda IP'lerini bırakıyorum. Aynı şekilde biz de oranın yani Army'nin klanındanız. Bu arada kanka çok iyi dönüyorsun ha.
Puh, açma şu ağzını.
Bu arada arkadaşlar kamerayı açmadım. Dikkatim falan bozuluyor yani. Hani çok istenirse açarız. Çıkalım kanka. Sağa doğru. Lan, lan sola gireceğim zannettim yemin ederim var ya. Bu arada arkadaşlar aşağıda aracın linkini bırakacağım.
Sağa.
Hani indirmek isteyenler falan varsa indirebilirler. Aracın orijinalinde bu kadar iyi yanlamıyor bu arada bilginize.
Sola.
Templok falan kullanmayı bilenler varsa Templok kullanın arkadaşlar. Hani biz Templok'la falan yapıyoruz. O şekilde yani bu şekilde yanlayamazsınız bilginize.
Aracın aslında ayarı hani tam orijinal. Biz Templock'la ayarı drift ayarına çeviriyoruz. Zaten gördüğünüz gibi 200'ü geçmiyor araç. Zaten ikinci vitese de anlayamazsınız. Tam Tofaş ayarı olduğu için. Bilginize. Abi Enes sen yardırıyorsun ha kanka.
Ben video dışında böyle yanlamıyorum ben.
Aynen ya, ne oldu sana oğlum? Ama kanka çok keyifli değil mi ya sürmesi hani?
Aynen. Ya ben arkadaşlar sen söylesen.
Hani farklı bir araç olunca bu kadar keyif almıyorum biliyor musun Enes? Ha sen söyle, ha seni dinliyoruz.
Ben, he. Ben aslında böyle Tofaş'ı pek kullanmam. Genellikle böyle BMW tarzı, Audi tarzı. Yani genellikle Tofaş kullanırım.
Biliyorum seni. Sen genelde 4 çeker veyahut da ön çeker kullanıyorsun.
Aynen. Genellikle beni bazı serverlarda FXO diye biliyorlar bazı kişiler.
Aynen. Yapıyorsun bu sporu Enes. Aa bu şadır cidden çok güzel değil mi? Hani istenirse veririm bu arada aşağıda.
Arkadaşlar bu arada FPS'i az buçuk düşürüyor.
Aynen.
Mesela 200 alıyorsanız 150'ye düşer en fazla.
Ama araçta yani hakkını vermişler yani. Çok sağlam bir araç. Öyle değil mi? Yok yok arabada yani.
BMW görse kıskanır ya.
Bir zahmet biraz ondan vallahi kıskanır. Ha, biraz tabii onlara da katlanıyoruz. Gel kanka şurada bir polka yapalım. Dönebilir miyiz acaba?
Allah dönemezsek almazsın burayı yani.
Hadi. Tamam 3, 2, 1. Hadi dön kanka. Ya biz genelde polkayı yapamıyoruz. Ne video içi ne video dışı hiç fark etmez. Oluyor mu lan? Oluyor oluyor. <laughs> Şaka maka yapıyoruz oğlum. Ne oldu lan bize Enes?
<laughs> Bilmiyorum.
Enes bir şekilde çıkalım çarpmadan. Dur çıkalım çıkalım. Gel çıkalım abi. Çarpmadan çıkalım. Geç kanka Enes önüme kanka. Uf aynadan var ya Enes.
Arkadaşlar bir de benim
Öyle bir gelmişsin ki kanka aynadan.
mouse'um bozuk. O yüzden bazen spin atarsam.
Aynen. Mouse'la yanlıyoruz malum. Direksiyon setimiz yok. Oy, oy, aynen.
Bak dedim.
Tam dedin patladın Enes. Kanka senin mouse'da ne var Enes?
Kanka vites attırmaya basarken mesela 2'den 1'den 4'e atıyor yani. 2 tık basıyor gibi görüyor.
Ha sen şey mouse'un şeyinde değil değil mi? Hareketinde değil. Sen vitesi şeye mi ayarladın?
Aynen bu sol tık sağ tık ayarladım.
Tuşlara.
Hani elimde oluyor ya ondan dolayı daha rahat oluyor.
Ha. Sen bir tane onu YouTube'dan gördün değil mi? Öyle ayarlayan biri vardı.
Yo ben bunu kendim ayarladım.
Ha. Ben oraya ayarlamadım ya.
Kimseden bakmadım.
Ben Q ile E'ye ayarladım.
Ya hani şey mouse elimin altında ya hemen.
Biliyorum biliyorum.
Mesela bir kaza anında direkt sağ tıka bas, geri vitesi al.
Biliyorum.
Hani hiç şu ile uğraşmaya gerek yok.
Senin mouse'un yani klikleri çabuk bozulur ya. Ömürleri kısadır bence onların.
Vallahi bilmiyorum.
Kanka dur sol şerite geçeyim, yanına geçeyim. Oy makinalar gergin ya. Abi çok iyi ya. Bu arada arkadaşlar bizim de video çekmek isteyenler varsa yorum kısmında belirtsin.
Sola.
Bu arada biraz dışarıdan süreyim kanka. Arkadaşlar görsün.
Evet.
Mouse'da biraz zor oluyor ama yapacağız, yapacak bir şey yok. Umarım sesler çok şey gelmiyordur ya. Yüksek. Neyse biraz içeri geçeyim.
Biraz Ay.
Abi şu görsel nasıl ya? Sise bak abi, çok iyi. Üf, makine gergin kanka. Ateş ediyor ateş. Gel şu göbeği dönelim be. Alem biraz iyi Tofaş görsün. Bu arada atmosferik motor. <laughs> Bilginize.
<chuckles> Aslında bizim bir tane daha arkadaş vardı.
Atmosfer.
Onu çağıracaktık. Şansına çıktı.
Aynen.
Olsaydı gelecekti.
Ya ben hani sunucuyu açtırıyorum. Bir şey oluyor, bir şekilde gidiyor yani.
Sen geri kapat.
Video çekemiyoruz abi. Bu arada arkadaşlar bu videoya 25 like gelirse videoların devamı gelecektir bilginize. Hem yaptığımızın emeğin karşılığını almış oluruz.
Arkadaşlar sadece hani videolarda Tofaş moduna gerek yok yani. BMW hani isteğiniz üzerine.
Aynen, yazın abi. Yazın abi yoruma.
Ama satılık araçlar yazmayın.
Aynen. Bu arada Enes Ünal Turan'ın Tofaş'ı vardı ya.
Evet.
Onu çekebiliriz ya. Ben onu bir arkadaştan şey yapabilirim. Paralı mod ama hiç oynadın mı onunla?
Paralı mod mu?
Aynen. Oğlum Necdet'inki değil.
Aa, MTA San Andreas'te ücretsiz.
Necdet'inki değil. Yo o değil ya. O farklı bir çizim. Hani Ahmet Akpunar çekmişti ya kanka.
Hı.
Onu işte onu alacağız.
Parayla.
Yok ücretsiz ya. Bir ayarlamaya çalışırım belki çok istenirse tabi. Abi makine cidden çok iyi ya Enes.
Ya.
Vallahi var ya. Enes o kadar Tofaş oynadık kanka biliyorsun.
Hı hı.
Bunun kadar bize iyi tepki veren oldu mu?
Yok, genellikle arkadaşlar biz yani kullandığımız Tofaşlarda Templock'a gerek yok.
Aynen.
Gerek olmuyor.
Onların zaten motoru sağlam oluyor. Ama onlar da çok spin atıyor Enes onlar da ama kanka.
Mesela biz arkadaşlar
Bunun gibi değil yani.
ama sen makas videosu çeker misin? Hani yüksek bir like istek gelirse.
Çekeriz. Aynen. Yani güzel bir yorumlarda belirtirseniz hani yaparız makas videoları falan.
Kanka biz niye göbeğe gelip gelip? Buradan şeye çık kanka, sola doğru.
Aynen. Tamamdır.
Ay sağa doğru. Şimdiki sağa doğru çık.
Tamam. Pardon. Her dakika buraya gidiyoruz değil mi? Bir uzun yol yapalım mı kanka? Uf oğlum aynadan deli dehşet bir şeysin sen ya. Bu arada o mor mu mavi mi ne bileyim ama çok yakışmış kanka bilgine.
Bir de araba bir parlıyor bir parlıyor. Bir Allah o gidiyor.
Ben zaten yanı vurmuşum ya.
Gel kanka, bekliyorum seni. Bu arada arkadaşlar altı kolumuzun içerisinde Fiat logosu var bilginize. Nedense şu altı kolun sağlamını bulamıyoruz. Sürekli biz düzeltiyoruz. Artık üşendiğim için almadım yani. Yapmadım.
Şuradan bir piste çıkalım istiyorsan.
Aynen kanka.
Arkadaşlar burada bizim evimiz.
Aynen. Buradayız biz sürekli. Aga be.
Duvarı yaladım yaladım.
Vallahi gördüm seni orada. Üf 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 üf. Yan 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 yan, ver yanı ver yanı. <laughs>
Kanka bir simetrik kamerayı alsana, önünü göremiyorsun.
Aynen. Oy. Enes göremedim lan ama çok iyi araç, çok kaliteli gözüküyor ya kanka. Zaten kalite de hani Shaders'ın etkisi de var tabi. Çok iyi gözüküyor. Kanka verelim mi yana? Oğlum gözükmüyor lan ilerisi.
Hmm.
Bazen. Oy oy, bozdum bozdum biraz. Sen yanı koydun ama.
Sıkıntı yok. Aslında şu arkadaşlar bu arada yeni şu map gelirse orayı da tanıtırız artık yani.
Hadi inşallah. Ya o map'i çok merak ediyorum ya. Hani LFS
Ya seslenelim hani inşallah gel duymazlar belki ama ne bileyim getirin artık şu map'i ya.
vallahi ya. Ne dediler? 2020'nin ikinci ayı falan bir şey dediler ama bir türlü getiremediler ya.
Ama belki aksilik falan çıkmış olabilir belki kanka ya.
Doğru. Ya bir de ne diyeceğim Enes kanka.
Hani belki hani
Duyduğuma göre ve bir makale okudum LFS hakkında. Oyunu iki kişinin yaptığını, iki kişinin geliştirdiğini söylüyorlar. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemiyorum. Sen de ya doğru
doğru kanka. Bir tane abi vardı Army Garage'da. Bir simetrik kamerayı alsana.
alayım. Üf.
Şimdi öne bak, geçiyoruz önden.
Abi makine çok iyi ya. Allah Enes Enes. Pardon pardon.
Yavaş yavaş.
Pardon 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 pardon.
Kanka şuradan yavaşla bir. Şurada bir toprak yol var, oraya gireceğiz.
Tamam tamam.
Hı, şurada gel. Demirli yer var ya.
Tamam tamam. Bu arada arkadaşlar şu oyunda Varex Marex onları çok güzel yapamadıkları için hani yapmıyorum onu bilerek. Kanka çarpacağım. Ay pardon.
Yok, ben zaten dağlara taşlara çıkıyorum.
Çok şey oldun ya.
Bir dakika hemen.
Hani şu kanka Varex falan çok güzel yapamıyorlar biliyorsun.
Aynen ama bazı kişiler hakkını veriyor.
Bazısı yapıyor ama.
Mesela arkadaşlar paralı arabalarda hani şeyleri engineleri güzel diye biliyorum.
Aynen. Ya kanka sesler çok patlak çıkıyor ya. Yani ya patlak değil, cırtlak cırtlak. Hani
Ben bir tane şey yaptım işte. Ses modu yaptım. Kulaklığımın bir tarafı bozuldu.
<laughs> vallahi o kadar yani ölümcüldü. Bu arada burada 80'i geçme de kanka, burası cenaze.
Kanka istiyorsan başladığımız yere doğru yavaş yavaş gidelim. Orada da bitiririz.
Aynen oraya yavaş yavaş geçelim. Kanka sol arkadan mı dolaşalım? Gel bir şu göbeği son bir defa dönelim kanka.
Yani.
Veya tamam hadi hadi. Abi çok iyi koyuyorsun ha.
Hadi seni mi kıracağız hadi.
Hadi hadi gidelim. Ha bu arada arkadaşlar bilmiyorum hani sohbetimizden keyif alıyor musunuz? Onu da yazarsanız mutlu oluruz. Ona göre hani bir şey yapalım. Abi çok iyi koyuyor.
Sohbetimize dikkat edelim.
Aynen. Elimizden geldiğince hani sizle konuşuyormuş gibi yapıyoruz. Yani bilginize. Kanka var ya bu makine cidden çok gergin ya.
İlk modu indirdiğimde çok küçük geldiydi bana araba.
Aynen. Sonra alışıyorsun ama. Ama kanka şu arabaya baksana kanka.
Aynen.
Arabada yok yok ya. Sana bir şey diyeyim mi Enes? Şuna kanka. Bir de farı yapsalardı sana bir şey diyeyim mi? Tadından yenmezdi.
Yani Şeref abinin bunu ücretsiz yapmasına ben şaştım ya.
Vallahi oğlum bunu nasıl ücretsiz verdi ya? Benim düşünceme göre hatır işi falandır bu. Şuraya bak abi.
Yavaşlayalım.
Aynen.
Ben kafama göre bir yere giriyorum güzel.
Ben de şöyle.
Sen de benim arkama dur istiyorsun.
Tamam şöyle. Evet arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Umarım ki bizi izlerken keyif almışsınızdır. Enes sana buradan teşekkürlerimi sunarım kanka videoma katıldığın için.
Ne demek kanka?
Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.